Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Dil Bilgisi kampına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz bir gün arayla videolar devam ediyor. Kampın 10. videosundayız arkadaşlar. Nedir o videomuz? Tabii ki yazım kuralları uygulama 4. Cümlelerde bu sefer yazım yanlışları bulacağız. Bakalım neler olacak. Bazı sayfalarda arkadaşlar full yazım yanlışı, bazı sayfalarda sıfır yazım yanlışı göreceksiniz. Bazı sayfaların ilk cümlesinde var, ikincisinde yok falan filan. Yani her türlü alternatif var. İlla her cümlede bir şey olacak diye kendinizi zorlamayınız. Gördüklerinizi lütfen işaretleyiniz. Haydi uzattım. Videoyu zaten durdurup mutlaka bakacaksınız sayfaya. Ben o zaman seri bir şekilde bularak gideyim. Ayağında ıskarpin ayakkabı, aklında geniş bir slogan. Hemen buraya bakalım mesela. Şu kısımda bir yazım yanlışı var mı? Öncelikle ona bakalım. Tabii ki burada ıskarpin kelimesi dikkat çekiyor. İskarpin şeklinde olacak, bunu biliyorsunuz. Onun dışında şöyle bakalım, sloganda bir sıkıntımız yok. Bu doğru yazılmış. Bu yanlış. Şöyle çarpıda atarak gidelim. Psikiyatrlara taş çıkartacak bir düşünce, sömestrden kalma bir günün sabahında küçük bir serzeniş. Dikkat çekenlere dikkat. <laughs> Haydi kaçırma. Psikiyatr derken burada I harfi olmayacak arkadaşlar. Onun dışında bir sıkıntı yok. Buna yazım yanlışı diyelim, biz gösterelim. Sömestr değil arkadaşlar. Sömestir şeklinde yazılacak. Onu da lütfen unutmayın, olur mu? Doğrusu sömestr. Yani bu cümlede 1, 2, 3 tane yazım yanlışı dikkat çekiyor. Devam. Yok olmak adına bir şeyler söyledi ve terk edilmişliğin getirdiği hüzünle oturduğu yerden kalktı diyor. Şöyle bakıyorum. Yok olmak kelimesi doğru yazılmış. Terk edilmişlik tabii ki doğru yazılmış. Ünlü düşmesi ya da ünsüz türemesi yok değil mi? Neyin peşindeyiz? Neden bitişik olsun ki? Hüzünle böyle yazılabilir. Hüzün ile diye de yazabilirsin. Sıkıntı yok. Kalktı kelimesi yazım yanlışıdır. Bu D değil, T olmalıdır. Güzel. 1, 2, 3, 4 tane yazım yanlışı ilk sayfada dikkat çeken oldu. Peki Pekin ördeği diye başlıyor. Bakalım bu sayfada kaç tane yazım yanlışı bulacaksınız. Şöyle hafifçe, hafifçe uzaklaştırsam nasıl olur hocam? Süper. Sanki böyle biraz daha sayfa net görünüyor gibi. Evet. Pekin ördeği yediğimiz gün at sineğinin midemizi bulandırdığını hepimiz biliyorduk. Bu nasıl bir cümle Allah'ını seversen. Ha Pekin ördeği ha Van kedisi. Ya aynı mantık, doğal olarak kedinin K'si nasıl küçükse Pekin'in ördeği de ölçüsü küçük yazılsın. Yani burada bir sıkıntımız yok. Fakat at sineği ifadesinin ayrı yazılması gerektiğini biliyoruz değil mi? Buradaki yazım yanlışımız bu. Devam. Bulandırdığını hepimiz biliyorduk. Sıkıntı yok. Pisi pisi otu diye bir ot vardır ki dereotunu sevenler bilirse en az semizotu kadar tatlıdır. Burada da otlara gönderme yapmışız. Tabii ki pisi pisi arkadaşlar bitişik yazılacak. Burada sıkıntı o. Dereotu doğru yazılmış. Semizotunu da bitişik yazılması gerektiğini biliyorsunuz. 3 yazım yanlışı da burada. Bakalım tamamını doğru bulanlar olabilecek mi? O kadar uygulamadan sonra birçoğunu kaçırmamalısınız. Ama elimden geldiği kadar yine farklı kelimeler seçmeye çalıştım. Yine de o kadar video çekince tabii ki illaki benzer kelimeler karşımıza gelecek. Onunla işbirliği yapmak için gelsem de aslında ruh bilimi üzerine çalışmamış olması iş bölümü yapıp yapmama konusunda beni düşündürüyor diyor. Şimdi onunla işbirliği derken artık işbirliği kelimesinin arkadaşlar ayrı yazılması gerektiğini çok iyi biliyoruz. Tamam, yapmak için gelsem de D'nin ayrı yazılması gerektiğini biliyorsunuz. Aman dikkat, burada en azından kapattığım zaman sıkıntı yok çünkü. Onun dışında bir yazım yanlışımız yok arkadaşlar. Gayet net. Devam edelim lütfen. Ne diyor bir diğer cümlemiz? En sevdiği şeyin kestane şekeri olduğunu biliyordum.
Vallahi benim en sevdiğim şey budur, onu söyleyeyim. En sevdiğim hocam. Ve kuru yemişlerle, kuru yemiş burada dikkat çekiyor. Bezenmiş bir tabak üzerine acı badem kurabiyesi getirdim diyor. Acı badem dikkat çekiyor. Bakalım buralarda neler var. Hatta acı badem kurabiyesini şöylece işaretlemiş olayım. Kestane şekerinin ayrı yazılması gerektiğini unutmayınız. Bu bir. Onun dışında kuru yemişlerle diyor. Kuru yemişin ayrı yazılması gerektiğini lütfen unutmayınız. Aynı zamanda acı badem ifadesi de ayrı yazılacak. 1, 2, 3, 4, 5. 5 yanlış da burada hocam. Bakalım neler olacak. Güzel uygulama, güzel şeyler var. Sözcükler var. Lütfen bunları da kaydetmeyi unutmayın. Uzak doğudan gelen her misafire dikkatli bir gözle bakıyordu diyor. Uzak doğudan ifadesi, bakın dikkat, burada ne olmalı? Kesmeyle tabii ki ayrılmalı. Çok net. Onun dışında bir yazım yanlışımız yok. Ben de yazdım adlı eserini okurken yaşadığı dünyanın nereye gideceğini düşündü diyor. Şimdi ben de yazdım derken bu bir eser adı, tamam da bağlaç tamamı büyükse büyük yazılır ya da tamamı küçükse küçük yazılır. Yani ilk harfi büyük yazılan bir bağlaç durumu söz konusu değil. Küçük olmalı, D diye yazılmalı. Süper. Onun dışında hocam başka ne var? Tabii ki dünyanın ifadesi burada dikkat çekiyor. Dünyanın derken aman dikkat, küçük yazılsın, kesme gelmesin. Burada da yazım yanlışımız oydu. Haydi biraz daha seri gidelim. Zaten videoyu durdurup siz cümlelere bakıyorsunuz. Ben de seri bir şekilde yazım yanlışlarını göstereyim. Çok fazla sıkmayayım sizleri. Uçan daireyi görebildiği için kendini şanslı hissediyor idi diyor. Uçan daire ifadesi aman dikkat tabii ki ayrı yazılacak. Burada dikkatimizi o çekiyor. Hissediyor idi, ister ayrı yaz, istersen bitişik yaz. Orada asla sıkıntı çıkmaz. Süper. İlk cümlemiz tamamdır. Üniversitedeki araştırmasını çift kanatlılar üzerine yaptı ve tek hücreli canlıları da izledi diyor. Çift kanatlılar doğru yazılmış arkadaşlar. Dikkat, tek hücreli ayrı yazılacaktı. Buradaki yazım yanlışımız bu. Devam ediyoruz. Bir diğer cümlemiz. Hikayesinin en önemli kısmı metrekareye onlarca merminin düştüğünü söylediği kısımdı diyor. Hikayesinin derken arkadaşlar yazım yanlışımız var. Buradaki A'nın şapkalı olması gerektiğini söylemekte fayda var. Onun dışında kısmı değil, bakın söylerken bile aslında ben doğruyu söyledim. Kısmı dedim değil mi? Burada ünlü düşmesi gösterilmeliydi. Aman dikkat. Bir de arkadaşlar üslü ifadelerden sonra kesme işareti kullanılmaz. Uyuma bak, daldın gidiyorsun. Vallahi dalıyorsun. Burada bir gitti senin kafan. Bir uyan hocam. Bak 1, 1, 2, 3, tam 4 tane yazım yanlışını, 5 tane hatta yazım yanlışını gösterdik. 5 yazım yanlışı, 2 çok önemli kelimeyi de cebinize koymuş olduk. Süper. Haydi devam edelim arkadaşlar. Cumhuriyet dönemini sildi süpürdü ama son sınavda az soru gelmesi Ahmet Bey'i çok üzdü diyor. Cumhuriyet dönemini derken dönem, çağ, devir burada kesme gelmeliydi. Yanlış yazılmış. Onun dışında bakalım Ahmet Bey var. Bey'den sonra kesme gelmeliydi. O da yanlış yazılmış arkadaşlar. Sınıfa ikişer ikişer girince öğretmen sınıf mevcudunun 21 olduğunu belirleyemedi diyor. Süper. Şimdi 21 derken hocam sayı grupları ayrı yazılır değil mi? Buraya kadar her şey yolunda. Başka sıkıntı var mı? Yok, göremiyoruz. Bir bu yanlışımız var burada. Diğer cümleye bakalım. Ne diyor? Elinde bu akımın apaçık özellikleriyle geldi ve paramparça olmuş bir kağıda darmadağınık bir yazı stiliyle bir şeyler denedi. Bismillahirrahmanirrahim. Burası paramparça gerçekten. Paramparça ifadesi bitişik yazılacak, bu bir.
Kağıda derken şurada A'nın şapkası olacak bu iki hocam. O kadar da değil demeyin lütfen. 2017 TYT örnek sorusudur arkadaşlar. Orada bu kullanıldı. Lütfen dikkat. Yani boş bir örnek değil bu. Kağıda kelimesine dikkat tabii ki. Yani düzeltme işaretine dikkat diyelim. Darmadağınık ifadesinin de bitişik yazılması gerektiğini çok iyi biliyoruz. Harika. Ne diyor? Ankara ilinin Mamak ilçesinde yaşanan bu olay herkesi 1 Nisan mı acaba diye düşündürdü diyor. 1 Nisan mı derken rakam var, sayı var. Yani şu neyinin büyük olması lazım. O yüzden yazım yanlışımız var. Ankara ili doğru, Mamak ilçesi doğru. Kesme işareti gelmez çünkü orada herhangi bir sıkıntı yok. Azat etmek için fırsat arıyordu ama kat ettiği yolu hiç düşünmemişti. Azat etmek böyle yazılır, D ile yazılmaz. Kat ettiği ifadesi ayrı yazılmaz, bitişik yazılır. Ses olayı yani en azından düşme ya da türeme olmadığı halde istisnai bir görüntüdür kısacası. Yani hocam bu cümlede yazım yanlışımız yok arkadaşlar. Tamam, bu cümlemiz gayet doğru bir cümle. Çok hamd ederdi de işleri yolunda giderdi diyor. Hamd etmek bitişik yazılmalıydı arkadaşlar. Güzel. Burada da çok önemli 4 şeye dikkat. Hatta şunları sayarsak 6 çok önemli şeye dikkat çekmiş olduk arkadaşlar. Devam. Şöyle bir bakayım ben ekrana. Bir gaza geldik, kaptırdık ama bazen sağa sola kaydırıyoruz kağıdı. Sonra videonun tamamı öyle gidiyor farkında olmadan. Burada da çok az bir şey görünüyor ama güzel, harika. Olayı örtbas etmemesi için oradakilerin hiçbiri konuşmadı diyor. Şimdi örtbas ifadesi emir kipiyle kurulan bir kelimedir ki birleşik yazılmalıdır. Harika. Bunun dışında hiçbiri kelimesinin de bitişik yazılması gerektiğini biliyoruz. Misak-ı milli kararlarını uygulamak için birdenbire bu belgeleri gösterdiği iki önemli sözcük dikkat çekiyor. Misak-ı milli'de kısa çizgi olmayacak, bitişik yazılacak. Birdenbire de yine bitişik yazılmalı arkadaşlar. Çok çok önemli, çok önemli iki kural, dikkat. Bir ustabaşı olarak burada birçoğunuzun yanlış şeyler yaptığını görüyorum diyor. Birçoğunuzun derken hani birçok diye sorunca genelde bitişik hocam diyoruz. Bilmeyen olmuyor da böyle kelimeyi uzattığım zaman belki gözden kaçabilir düşüncesiyle sordum. Ustabaşının bitişik yazılması da bence burada önem arz ediyor. Cepte kalsın, haydi bitiriyoruz. Belki de son sayfalar. Çünkü öyle görünüyor. Hafif inceldi gibi sanki. Bu nasıl bir çerçevedir Allah rızası için hocam ya. Yukarıyı boş bırakmışsın, aşağısı bilmem ne. Neyse, içerik önemli, içerik. Selma ablamı görmek için 25 Haziran'ı beklemem gerekiyor. Güzel, Selma ablanın ağasını bir küçük yaz, ondan sonra görürsün. Burada bir yanlışımız var. 25 Haziran'ı buraya da kesme gelmeliydi. Burada da bir yazım yanlışımız mevcut. Onun Allah'lık biri olduğunu biliyoruz. Var mı hocam yazım yanlışı? Yok. Bunun tamamı doğru hocam. Allah'ın ası büyük olmaz mı? Allah'lık yani saf, zararsız kimse gibi o anlamlarda en azından kullanılan Allah'lık kelimesi Türk Dil Kurumu'nca gösterilmiş, söylenmiş. Kesinlikle küçük harfle başlıyor. Cebinizde kalsın. Elazığ, Bala, Selanik gibi yerleri gezdik ve hala diyor birçok sorunun aşılamadığını, aşılmadığını gördük. Güzel. Elazığ kelimesinin A'sında şapka olacak. Bala kelimesinin ikinci A'sında şapka olacak. Selanik'te A'da şapka olacak. Halalarda şapka olacak. Bakın tek bir cümlede 8-10 tane sözcük. Harika. Cepte kalsın lütfen. Harika. Burası cepte. Devam edelim, bir diğer cümlemize bakalım. TDK'den sonra o kurum da önemli bilgiler verdi diyor. TDK'den sonra o kurum da önemli bilgiler verdi de herhangi bir sıkıntı Göremiyoruz. Birkaç defa okudum. Acaba gözden mi kaçıyor? TDK'den harika. Kurum da harika. Hiçbir yazım yanlışı yok. Belli ki son sayfalara gelince ben ufak ufak artistlikler yapmışım. Olmayanları da katmışım. Bakalım öğrenciler dikkat ediyor mu diye. Peki devam edelim. Onun stili sanki biraz daha profesör görüntüsündeydi ama magma tabakası ile ilgili fikirleri sevildi diyor. Stili derken stil böyle yazılır, hiçbir problem yok. Profesör böyle yazılır, hiçbir sıkıntı yok. Magma böyle yazılmaz. Magma tabakası G ile yazılır. Burada bir yazım yanlışımız var. Başka da bir şey göremiyoruz. El ettim ama görmesini sağlayamadığım için beç tavuğu gibi yavaşça ilerleyip yanına yaklaştım diyor. El etmek, ünlü düşmesi yok, ünsüz türemesi yok, ayrı yazılır. Beç tavuğu, Van kedisi, az önceki Pekin ördeği. Aynı şey böyle yazılır. Yavaşça değil, yavaşça olacaktı arkadaşlar. Bunu görememiş olabiliriz. Çünkü ben de okurken yavaşça diye okudum. Yani farkında olmadan düzelterek okudum mesela bunu. Ama şimdi baktığımız zaman yazım noktasında orada bir benzeşme, bir sertleşme olması zorunlu, haberiniz olsun. Devam. Ne diyor bir sonraki cümlemizde? Ders bitti. Kaldı ki dersin bitimine yakın öğretmenin sözleri belli ki birçoğumuzu etkiledi diyor. Bakıyorum şöyle bir, kaldı ki doğru yazılmış. Belli ki kesinlikle ayrı olacak değil mi? Belki değil bu, bakın dikkat. Belli ki birçoğumuz zaten doğru yazılmış. Harika. Burada da bayağı bir yazım yanlışı var ama daha doğrusu yani bilmeniz gereken çok önemli sözcükler var yazım yanlışından ziyade. Alıntı sözcüklerin yazımına da orada aslında çok dikkat çekmişiz. Devam edelim arkadaşlar. Başka neler var? Ne diyor? Bu sefer sizin söylediklerinizi her gittiğin yerde uygulamaya çalışarak uygulamaya karar verdi. Bir ara söze yer verilmiş. Ara sözler büyük harfle başlamaz arkadaşlar. Bilmiyorum, buna dikkat eden oldu mu aranızda. Uygulamalarda söyledim. İstisnalarda söyledim aslında ama unutmuş olabilirsiniz. Dikkat. Katili bulmak için çalışmalar sürüyor. İş resmilik kazanınca da duyarsınız diyor. Katili derken ne yapıyoruz? Katil ve Kadir kelimelerinde şapka yoktu arkadaşlar. Burada bir yazım yanlışı mevcut. Resmilik derken burada da bir sıkıntımız yok. Haydi son sayfa. Son sayfaya geldik, bitiriyoruz. Buraya gelirken yana yakıla oba. Bu bir ikileme. Bunun ayrı yazılması lazım. Bir şeyler anlattığını görünce hemen sere serpe. Sere serpe böyle yazılır. Burada sıkıntımız yok. Uzanmış vaziyetinden doğruldu diyor. Eyvallah. Şinasi ile Namık Kemal'in arkadaşlığı dönemi etkilemiş idi diyor. Etkilemiş idi. Tabii ki ayrı yazılmalı değil mi? Yani bitişikle yazabilirsiniz bu arada. Yazılabilir diyelim. İkisi de doğrudur. Etkilemişti diye de yazabilirsiniz. Tamam. Buna lütfen takılmayın. Bu ek eylem sıkıntı yaratmaz. İkisi de doğru. Şinasi ile derken burada bir kesme işareti şart. Yazım yanlışımız bu. 25 kilogram elma ile çıkıp gelmesi diyor, şaşırttı. Burada bir ölçü birimi söz konusu, kilogram diyor. Bunu yazıyla yazamazsınız, rakamla yazmak zorundasınız. Tabii ki Türk Dil Kurumu çok zorunda kalmadıkça cümleler rakamla başlamaz diyor. Sayıyla başlamaz diyor ama zorunda kalmadıkça diyor. Yani başlarına da biliri buradan çıkarıyoruz. Daha önce söylemiştim.
Ama şunu biliyoruz. Ölçü birimleri asla yazıyla yazılmaz. Burada zorunluyuz bunu rakamla, sayılarla yazmaya. Süper. Müthiş bir diş ağrısıyla bu arada dersi anlattım arkadaşlar. Çok dikkatiniz dağılmasın diye dersin girişinde ya da ortasında söylemedim ama. Ya bir kanal muhabbeti var. Kanal tedavisi muhabbeti 3-4 gündür. Huzurum kaçtı o anlamda, onu açık açık söyleyeyim. Instagram'da paylaşımlarımda da bir duraksama oldu ama bugün tekrar başladım. Şu anda anlatırken de ciddi anlamda bir ağrı var ama bu işi bitirmemiz lazım. Bu kampın hakkını vermemiz lazım. Başımız ağrır, dişimiz ağrır ama inşallah karşılığını alırız, hiç sorun değil. Yorumlardan lütfen ama lütfen gidişatınızı yazın arkadaşlar. Şu videodayım, ikinci videodayım, hocam beşinci videodayım, hocam ben yetiştim, beraberiz, öndeyim, arkadayım, gerideyim. Mutlaka yorumlarınızı yapın. Kampla ilgili gidişatınızı bilelim, ona göre biz de gardımızı alalım hocam. Peki uzattım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.